Hocam Seyyid Muhammed Bütün hocanın bazı açıklamaları malum kesim tarafından alaya alındı.
Hı. Evet.
Ortada olan Müslümanlar da hocamız bu konuyla ilgili bizi aydınlatabilir mi diyorlar.
Şimdi Seyyid Muhammed bütün kardeşimiz Seyyiddir zaten. Başında peygamber soyundandır sallallahu aleyhi ve sellem. Biz hem saygı duyarız, öz kardeşimiz gibi çok severiz yani. Ehli sünnettir kendisi. Söylediklerinde yanlış yoktur. Yanlış yoktur. Yalnız kendisine söyledim, o da söyledi, ben artık dikkat edeceğim hocam diye bize de söyledi yani. Telefonla görüştük kendisiyle. Şimdi bu ezeli sırlar var. O ezeli sırları herkese anlatamazsın. Herkes de kaldıramaz. Şimdi onun anlatmış olduğu bazı şeyler, yani kitaplarda mestur onlar. Hani yanlış bir şeyler değil, ehl-i sünnet kitaplarında zaten yazılı. Onlardan nakil eylemiş ama insanlar şu an tabii o şeylerden çok uzak. Nereden anlayacak o mevzuları, ezelin sırlarını, tamam mı? Onun için bazı şeyler havasa, özel iç ashabı anlatırsınız. Onlar o noktalardan daha önce aşina oldukları için bilirler, kabul ederler. Ama sen şimdi mesela Kur'an'ı hiç bilmeyen birisine, zaman öyle bozuldu ki yani. Süleyman Aleyhisselam'ın zamanında Asaf radıyallahu anh altın tahtı bir anda getirdi. Bir saniyede. Şimdi bunu, bunun sohbetini yapıyorsun, adam siz neyin kafasını yaşıyorsunuz diyor. <laughs> Bu tipler var şimdi. Kur'an'daki açık mucize, hadisteki kabul etmiyor adamlar yani. O haseble ezelin sırları çok çetindir, çok derindir. Hatta çoğu hani evliyalardan bile bazıları hani o sırları biraz ya Rabbi aç bize demişler. <laughs> Allah perdeyi kapatınca çok ağır gelmiş, kapat ya Rabbi demişler yani. Öyle bile olmuş. O haseble hani bu anlatılanların bazılarını insanlar tabii ağır geldi, kaldıramadı bazıları ama hani dediğimiz gibi burada kötü bir niyet yok, dalga yok. Burada anlatılanlar uydurma değil, kitaplarda mestur olan menkıbeler, haberler. Ama tabii herkes kaldıramaz. Efendimizin sünneti seniyesi üzerine inşallah devam edeceğiz. Ne buyurdu Resul-i Ekrem? Kellimin nâse alâ kadri ukulihim. Herkese akıllarınca inşallah. Akıllarınca anlatacağız, kaldırabileceklerini anlatacağız. Ama ama hani bu mevzuları da ehli buna bulduk mu onları da anlatacağız. Herkese anlatacağız. Yani tarikatın içerisinde bir menkıbeler var. Evliyaullah'ın ne acayip haberleri var, bilgileri var. E, Mürşid-i İzam, Şeyh Nazım Hazretleri'nin çoğu sohbetleri var eski hususen. E, çoklarını dinlese kafayı yer bu insanlar yani. Kaldıramazlar o derin mevzuları. Ama bunlar hakikat, bunlar var. Güçlendikçe, daha da güçlendikçe o sırlar önümüzde açılmaya başlar Allah'ın izniyle. Yani neler neler. Şimdi biz hani Musa Aleyhisselam kıssasını okuyoruz. Musa Aleyhisselam'ın kıssasında ne diyor Allah Subhanahu ve Teala? Diyor ki Musa geldi, sihirbazcıların karşısına çıktı. Sihirbazcılar dedi ki önce sen mi atacaksın yoksa biz mi atacağız diye söylediler.
E şimdi <laughs> Musa Aleyhisselam'a siz atın dedi önde. Hani böyle mealden okuyorsun bunu, dinliyorsun. E sonra attılar, ondan sonra sihirbazcılar iman ettiler. Bu kadar. Fakat bunun bir evveliyatı var. Burada ilk attığın adımlara göre Allah'ın takdiri Celle Celaluhu cereyan ediyor. E Şeyh Nazım Hazretleri'nin dinlediği zaman ne buyuruyor mübarek? Sihirbazların hepsi diyor Musa Aleyhisselam gibi giyinmişti o gün. Bir edep gösterdiler. Sonra Musa peygamberin heybetini gördükleri zaman dediler ki önce siz mi atarsınız, biz mi atalım? Edep gösterdiler. Allah hidayetin kapılarını açtı onlara. Subhanahu ve Teala. Yani bunun gibi nice nice haberler var. Mevlana Hazretlerinin Mesnevisinde derin detaylar. Derin detaylar, mana ehlin erdiği, bildiği, anlattığı ama herkesin anlayamadığı, doğru noktadan bakmadıkları için, nefsinin gaflet perdeleri altında oldukları için, çoklarının da gözlerine karartı, gaflet karartısı ildiği için hakikati açık bir şekilde görmeye nail olamıyor. Herkes sınıfından bakıyor. Onun için bazı şeyler ters gelebiliyor tabii ama anlatan insanın ehli sünnet olduğunu bildiğiniz zaman, anlatılan kitapların da ehli sünnet olduğunu bildiği zaman akıllı insan ya ben şu an kaldıramadım bunu diye der. Anlayamadım ben bunu der, geçer. Ama böyle tenkit etmek şimdi zaman edepsizlik zamanı olmuş. Anlayamadım diyen adam yok ya. Hocam ben siz anlattığınız zaman ben anlayamadım ya gerçekten. Yok, böyle bir şeyle karşılaşmıyorsun. Çok nadir. Onlar tarikat ehli zaten <laughs> anlayamadım diyenler yani. Genel olarak böyle. Hoca sen ne anlatıyorsun ya? Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Bütün bütün sözler böyle yani. Bizim anlattıklarımız <laughs> sen onları bir gün anlayacaksın ama inşallah kabre girmeden anlarsın, öyle diyelim. <laughs> Anlaşılmayacak bir şey yok. Velhasıl Seyyid Muhammed bütün kardeşimiz ehli sünnettir, alimdir, Efendimizin soyundandır, kıymetlidir, Rifai tarikatındandır, muhabbetlidir, feyizlidir. Biz kendisini çok severiz. Öz kardeşimizden ayrı görmeyiz kendisini ve onun bereketiyle Rabbimizin bize ikram etmesini ümit ederiz. Bizim bakışımız ona öyle yani.